Bize niye bu kadar kızgınsın Mustafa? Bir çavuşun yaptıkları için tüm Bulgaristan'a düşman olma.
Peki siz kaç çavuşun yaptıkları için bize bu kadar düşmansınız?
Ezan demek namaz demektir. Namaz İslamiyet'in direğidir. Daha bugüne kadar kimse bizim direğimizi yıkamadı. Sen mi yıkacaksın? Kafir!
Kaçmamız lazım Ramazan. Biz böyle yaşayamayız.
Afrika'daki kölelerden bir farkımız yok bizim burada. Ben çok duydum öyle. Önlemler alınıyor. Yaptırımlar yapılıyor diye. Hepsi boş. Hiçbirine inanmıyorum ben.
Bana da mı inanmıyorsun?
Madem Bulgar askeri olmak istemiyordun, Bulgar vatandaşı olmasaydın.
Bulgar vatandaşı olmayanlara neler yaptığınızı biliyoruz.
Plan bu Mustafa. İstersen gelme.
Bir asi Türk'ün kuralların dışına çıkması mı beni mahvedecek?
Kaçmayı hiç denedin mi Mustafa?
Hayır.
Denersen zaten ölürsün.